Merhaba arkadaşlar. Bu sene sosyal bilimler liselerinde hazırlık sınıfları kaldırıldı söylentisini hepimiz duymuşuzdur. Peki nedir bu işin aslı? Sizin için bir araştırma yaptık ve elimize net bir cevap geçti. Hadi birlikte neler bulduğumuzu inceleyelim. İlk önce Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğinde bir değişiklik yapıldı. Merkezi sınav puanı ile öğrenci alan ortaöğretim kurumlarında bakanlıkça uygun görülenlerde her yıl belirlenen kontenjanın tamamını ya da bir kısmını kapsayacak şekilde hazırlık sınıfı açılabilir. Bu değişiklikten sonra Genel Müdürlük bu hüküm gereği sosyal bilimler liselerinde hazırlık sınıfı okutulması zorunluluğu ortadan kalkmıştır dedi. Ve sosyal bilimler liselerine sordu. Eğitim öğretim faaliyetlerine devam eden sosyal bilimler liselerinden hangileri hazırlık sınıfının kapatılmasını ya da açılmasını istiyor? Türkiye'de toplam doksan iki tane sosyal bilimler lisesi var. Bunlardan yirmi dört tanesi hazırlık sınıfımız devam edecek dedi. on dokuz tanesi tüm öğrencilerime değil, belirli sayıda sınıfımda hazırlık sınıfı olacak dedi. kırk dokuz tanesi ise hazırlık sınıfını tamamen kapatıyoruz dedi. Hasan Ali Yücel Sosyal Bilimler Lisesi, Profesör Doktor Mümtaz Turhan Sosyal Bilimler Lisesi, Vali Muammer Güler Sosyal Bilimler Lisesi hazırlık sınıflarına devam edenlerden bazıları. Sadullah Gencer Sosyal Bilimler Lisesi bir şubemde, Konya Türk Telekom Sosyal Bilimler Lisesi üç şubemde devam ediyorum diyenlerden. Amasya Sosyal Bilimler Lisesi, Edirne Sosyal Bilimler Lisesi, Giresun Sosyal Bilimler Liseleri ise tamamen hazırlık sınıflarını kapatanlardan. Tüm sosyal bilimler liselerini inceleyebileceğiniz bu listelere terapötik akademi nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca linki videonun açıklama kısmına da ekledik. Evet arkadaşlar, bu videomuzda hazırlık sınıflarının önümüzdeki sene hangi sosyal bilimler liselerinde olacağını inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın.